Merhaba arkadaşlar, Dark Orbit'e sıfırdan başlamanın yirmi beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün en son, e, bir dörtte kalmıştık, yirmi dördüncü bölümde. Buradan devam ediyoruz. Şimdi üç tane benim günlük görevim var. Şu var, bu var ve bu var. Ben bunları hızlı bir şekilde halledeceğim. Yani videoda size göstermeyeceğim. Hallettikten sonra bugün F dört günü oyunda bu arada. Pazar günü bugün. Ee, büyük ihtimal bugün de videoyu yüklerim. Hatta şöyle bir tane yeşil ganimet açayım, sonra videoyu dondurayım. Ardından şu görevleri ben hallederim. Bakalım. Evet, güzel bir şey vermedi. Şimdi ben bu görevleri halledip geliyorum. Çok fazla kutu var ve toplamaktan kendimi alamıyorum. Bu arada, e, Dakota kardeşim kusura bakma. Bana sıktı, bir de düşman kılarımızdı. Ben de ona geri sıktım, ardından petini patlattım. Sonra ismine baktım, Dakota'ymış lan dedim. Heh. Hatta buradasın reis, kusurumuza bakma. Vallahi hatta grup atayım sana ya. Beraber takılalım. Şöyle. E, görevleri devam ediyorum. Bir tanesini hatta, e, şeyini bitirdim. Şunu Simon'unu vesaire bitirdim. Şu an devam. Ve görevin sonu bu. Hop, bitti. Şimdi şu görevi bitireceğim. E, beş tane Simon'um kaldı. Devam ediyorum. Ve bu görevin de sonu hop bitti. Şimdi hemen şura, şuna gidiyorum. Ardından diğer görevlere devam. Bu da bitmek üzere. Dediğim anda bitti. Şimdi e, evet, düşman klanlar var tabii ki. Ee, bir şeye bakacağım. Pet'le alakalı. Pet'i bu bölüm almak istiyorum artık. Ee, şöyle pet nerede? Pet pet pet. Cibili cibili. Ee, heh. Ha, bir parçası da varmış. Bir tane kablo, üç tane şey lazım. Ee, dükkandan hemen bir bakalım ne kadara geliyor. Bir kablo beş bin. üç tane şu on beş bin, yirmi bine geliyor. Eğer buradan almak istersem otuz dokuz bin falan vermem gerekecek. Aynen. O zaman peti alıyoruz arkadaşlar artık. Bir tane bundan. üç tane de çanta lazım. Hop. Hiç acımadım. Direkt gömçürdüm. İnşa ettik dedik. Petin ismini değiştireceğiz vesaire. Ee, bakalım bir şey de merak ediyorum. Topladık. üç bin ürünüm kazandık geri. Gördüğünüz gibi kırk sekiz bine geri çıktık. Ee, bir şeye de bakacağım. Iris. Bir tane bundan, iki tane bundan. Şu yirmi bin. Şu da kırk bindi herhalde ya. Bak, aynen bu pahalıya geliyor. Bunu boş verelim.
Şimdi hemen bir hangara girip petimizi düzenleyelim. Ee, şöyle günlük giriş bana bir tane daha dağıtıcı lazer verdi. Onu hemen şöyle droid'ime takmak istiyorum. L F ikinin yerine. Hatta şöyle yapacağım. Bunu bir üste takamıyorum. Şöyle. Şunu bir üste. Bunu buraya. İkide de aynı şekilde yapalım hemen. Ee, şuraya basıp buna basıp buna buraya atıyoruz. Burada şu var. Ya bu var aslında da. Lan ikisini de mi çıkardım? Tamam, hallettik. Pet'e geliyoruz. Pet'e e, hangisiydi ya? yüz otuz hasar, yüz seksen hasar. Tabii ki de L F iki daha iyi. Aslında L F ikiyi gemiye de takabilirdim de neyse şimdilik dursun. Jeneratör birde var, ikide niye yok? Hemen bakıyoruz. Aa, ikide neden iki tane eksik? Allah Allah. Neyse o zaman bunu çıkaralım. Gemiye takalım ikide. Ha, şunu da buraya takacağız. Okey, tamam. Petimizin ismini değiştirebiliyoruz. üç bin iridium. Şimdilik böyle pet diye kalsın. İleride değiştiririz. Ee, he, görevlere bir bakalım. Işınlanacağım zaten görevimin olduğu yere. R'ye basınca petimin geliyor olması lazım. Petin daha etkili hale kullanmak için kısa yol tuşu eklendi. E tuşuna basarak etkinleştir ve kaldır. R tuşuyla koruma moduna geç. Ho, pet yeri de ekleyeceğiz şimdi. Şu chat'i biraz küçülteyim. Ben niye chat'i bu kadar büyük oynuyorum ki? Tamam. Şöyle. Petim. Lan bin yakıt vermezsin be. Yuh. Hemen tam ekrana geçelim. Ee, günlükleri hallettik zaten. kırk sekiz bin iridiumumuz var. Şöyle bir sekize kesin gideceğiz zaten. Görevimiz var. iki yüz tane vesaire şey öldürüyordu. Şunlara bakalım. Buna bir tanesini almış. Hatta iki tanesini almışız. Şöyle ön saflar bu düşman öldür vesaire diyordu. Düşman öldür. Yaratık öldür görevi yok mu? Ha. Ne diyor? Ziyaret et. Yok mu ol? Bunu alalım. Bunu kesin alıyoruz ve kesin yapıyoruz bu görevi. Ama öncelikle şu görevi hallediyoruz. bir yediye ışınlanalım. Ee, değil mi? bir yedi. Neredesin bir yedi? Atla dedik. Orada görüşürük. Bir tane buldum ve hemen kesiyorum. Hatta şöyle R'ye de basın, petimiz de vursun. Helal be, pet nasıl vuruyor? Yerim seni. Bu arada şu yeşil ganimetleri açacağım. İki tane daha vardı elimde. Ee, üç oldu bu görevde. Çok zor bulunuyor. Ee, ve kötü şeyler çıktı. Püh. Bir tane daha buldum, hemen şunu da açacağım. Açasım geliyor. Left dört gün aslında verebilir diye ama Gövde modülü aldık. Hiç gereği yok ya. Şimdi ben yirmi dakikadır neredeyse şu haritada geziyorum ama yani iki üç tane falan bulabildim maksimum. Bulunmuyor. Ee, bulucum olduğu zaman yapmak kararı aldım. O yüzden şimdi bu görevi yapacağım. Şu kamuflaj olayım da öyle yapayım. Sıkma görevi var mı? Ta şuralarda var. Şimdi dört ikiye bir ışınlanalım. dört iki sıkıntı olur diye kamuflaj oldum. Ulan inşallah boss kesmiyorsunuzdur. İptal et. İptal et. Hayır. Işınlandı ya. Bunu iptal etmeyi bilmiyorum. Ya da edilmiyor herhalde. Emin değilim. Neyse şimdi bu görevi halledelim hemen. Bu görevi yaparken kesmeyeceğim şeyi. Ee, adı nedir? Videoyu. Ki sizinle birlikte böyle yapalım. Hem de sohbet edelim diye. Ee, onun dışında size söylemem gereken birkaç şey var. Bu belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Instagram sayfamız var. Gaming My Teknik diye bir videomuzun başında göstermiştim. Bakarsanız gerçekten, e, sevinirim. Oyunla ilgili şeyler paylaşıyoruz. Onun dışında Dark Orbit'e attığım videoları orada direkt anında paylaşıyoruz. Yeni kodlar vesaire gelince de orada bilgilendirmeye çalışıyoruz. Tabii ben YouTube kanalımda da belirtiyorum. Aynı şekilde E, Instagram sayfamızda da yapıyoruz. E, şimdi yüz on altı diyor. yüz on altı bu taraf. yüz on altıya kırk. Şu tarafta bir yer. Tamam, yüz on altı burası. kırk da yukarısı. Şu tarafa doğru. Tamam, yüz on altıya kırka gidiyoruz. yirmiye yirmi ve kırka doksan beş. Hmm. Aga be, dört iki. Age haritası. Yani Age'den direkt gelinebildiği için Age haritası diyorum da. Age haritası değil yani, P V P haritası normalde. Şurada bir yer. Tamam. Şimdi yirmiye yirmiye nereden gideriz? Şunu bir yirmi diyelim önce. doksan değil. seksen ileri gidelim. <clears throat> Böyle birleştire bir bakalım bakalım. Şunu yapmak için ne lazımmış? Ha, plazmidim yok. altı tane daha plazmid toplamam gerekiyordu. Venom. Ee, ezan okunuyor. Bir ezan arası. Şöyle bir göreve baktım. Görev hem bayağı basit hem de ee, şöyle diyeyim, iyi iki bin beş yüz iridium veriyor ve slot G P U veriyor bir tane de. Onun dışında level atlayacağız. Bu görevlerden sonra. Bu görevden sonra diyeyim. Ve on beş değil on dört level olacağız. on dört level görevlerini de birkaçını başlarız.
Evet. Bu duyuruyu dinlemek için durdum. Ama bu hasar şimdi değilmiş, tamam. Ee, beklettim. Sırf bu uyarıları artık dinleyelim diye. Ama oradan onlar. O üç tane var. Ee, gene benim şansıma mükemmel bir bağlantı kopması. Ah, bu ne abi ya? <laughs> Şu videodayken var ya, her şey üst üste geliyor. Ya böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten olamaz ya. Oyun gitti geldi. Öldüm. Öldürmüşler. Şaka gibi ya. İsme bak ya. Puşt kırk iki nedir oğlum ya? Bu arada ismimi değiştirsem mi diye düşünüyorum. Ee, bu sefer netim. Artık net olduğumu kanıtlamışımdır büyük ihtimalle. Ee, adımı artık değiştirmeyi düşünüyorum. Belki bir sonraki videoda değiştirmiş olabilirim. Olabilirim değil, değiştirebilirim. O değil de bir saat oldu şu an ben bu videoya başlayalı. Ve şu an on dakika falandayız. on buçuk. on hatta kırk, on kırktayız şu an hatta. Ve yani ya da on otuz dokuz falan. Neyse. Ama yani öyle. Şimdi bu yok ol görevindeyim. Ee, olalım. Büyük ihtimal yok ol demek öl demek. bir dört arasında yok ol. Oluyorum. Hatta C biri alsam. Ha, burada kalkan varmış. Dur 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 dur. Ya geç iki. Pet pasifi alayım. Sıkma boşuna. Ya da şunu kesek ya. Tamam. Pet de level atlayacak bu arada. Bu görevden sonra biz de level atlayacağız. iki bin beş yüz de uridium alacağız. Ee, herhalde biz pet'i bedavaya getirmiş olabiliriz. Günlük görevler. iki bin beş yüz bu. Ee, on beş bin falan harcadım pet'e. Değil mi? Evet, tam olarak on beş bin harcadım. iki bin beş yüz buradan geldi. on iki bin beş yüz oldu. Ee, iki bin görev verdi bir tane günlük görev. on iki bin beş yüzdü. on beş yüz oldu. Ardından ne olur? Bakalım görev tamamlandı. Evet, görev tamamlandı. Ee, bin mi verdiydi? bin verdi biri. dokuz bin beş yüz. Biri daha mı iki bin verdiydi hatırlamıyorum ama iki bin vermiş olabilir. Ya yedi buçuğa geldi ya altı bu-, şey sekiz buçuğa geldi lan. Ya tabii ki yanından çıktı. Ha, bu şey hangarmış. Yani gün-, günlük şey. Görev şeysi zannettim. Şimdi petimizi açalım. O da level alsın. Pet'e level atlatmak önemli şu an. Kaç level oldu? Bir level oldu. Güzel. <clears throat> Memnun tarayıcısı. Aha, tamam. Kayboldu. Şimdi, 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 şimdi yeni görevler. Uf uf uf, görevlere bak.
Boss Tallinn. Bulamıyorum ki keseyim Boss Tallinn. Aa, beş prote git. Hiç sıkıntı değil abi. Ee, on beşte oradaki vesaire. dört beşe gideceğiz yavaştan. Oyun bizi dört beşe yönlendiriyor. Şu ne beş Bossibo. Tallonlar. Kamufle. Aa, mister Haydi. Haydi. <clears throat> Ya bu görevler aslında çok basit görevler. Gerçekten basit görevler. Ama işte bulucum olmadığı için çok zor. Yani normal bir oyuncu için çok basit bir görev. Ama bizim için zor çünkü bulucumuz yok petimizde. O yüzden petime level atlatmaya çalışıyorum ki bulucu alabileyim. Ee, üç yüz otuz yedi bin. Tamam. iki bin beş yüz iridium. elli bir bin olduk. Çok iyi abi. Şu görevde çok basit bir görev ve petimize genel level atlatabilir miyiz? Atlatırız. Çok da rahat atlar hatta. Şimdi hemen şey, e, Protagit aramaya başlayalım. Şu sonuncuyu da kesmek üzereyim. Az önce Jubi kestim. iki yüz bin kredi, yüz kırk kulü verdi. Jubi dönülebilir aslında full. iki buçuk level oldu bu da, çok güzel. Şimdi on beş Lordakium görevim var. bir yediye tekrardan gidesim var açıkçası. Şu görevi bir an önce bitirmek istiyorum çünkü çok artık baydı. Ee, şuradan bir beşe gidelim. bir beşten bir sekize geçeriz. Şey pardon, bir yediye geçeriz. Ya da şu Lordakium görevini yapabiliyorsak onu hallederiz hızlı bir şekilde. Haydi bakalım. Şimdi şöyle geldim, ee, bir beşe. Bakalım size bağlantı kopuyor mu demiş. Aynen koptu. Bu arada buna Sabelli falan atacağım. Şöyle. Hatta ro-, roket atar da şey, e, Sari sıfır iki. Şöyle bir bakalım. E, nasıl kesiyoruz böyle. Olmadı çok fazla harcamam. Ama daha galaksi kapılarım duruyor. Onlara basacağım. Oradan bayağı bir cephane bize gelecek. Bunu da açalım hemen. Tamam, kalkanını emcükledik neredeyse. O yüzden buna geçelim artık. dört iki yüz hasar. dört üç yüz. üç buçuk. üç buçuk. dört üç yüz. İyi, dört binleri falan görüyoruz çok rahat. E, dört bin üç yüzleri hatta görüyoruz. Belki daha da fazlasını görmüşüzdür ama çok bakmıyorum. dört bin dört yüz gördük mesela. Şöyle şeye doğru çekelim, görev istasyonuna doğru. Şöyle gel bakalım. Deri tarafından davet bir beşte ne yapıyor bilmiyorum. Düşman olabilir. Yo, değilmiş. O da görev yapıyor. Bizim arkadaş listemizde var mı? Hemen bakalım. Ya da şeyde. Kendisi evet değil gibi.
Ee, Sibelonit mi kesiyorsun sen ya? Lordakium kes bari de işimize yarasın. Ölmek üzere. Tamam. Öldü. Ya bir yediye çok fazla gidesim var. Yok ya, bu adam şey yapmıyor. Çok fazla gidiyor o adama. Bize gelmiyor. O yüzden gerek yok. Keşke en başta çıksaydık. Şöyle. Şunu kalkanı çekelim gene. Şunu global alalım. Adam buradaymış. Bize sıkabilir. Verdik işte sana bir tane şey. Lordakium. Herhalde gelip beni öldürmezsin bunun için. Yani şu an kestiğim yaratık için. Ee, şuna basalım, buna geçelim. Ya bilmiyorum, Lordakium'lar uzun sürecek gibi geliyor. Yani zaten şu an bir saatten fazladır e, kayıttayım. Yani ben mesela şu an bu buraları yaptı, bunları kesti yani Allah Allah. Bunları kestiğim kısımları zaten videodan kesiyorum. Görmüyorsunuz. Mesela o sürede bana geçiyor işte, kaç dakika geçiyor? yirmi dakika, otuz dakika falan. Şunu hızlı kesmek istedi canım ya. on beş bin falan vuruyorum. on beş, on üç, on iki, on iki. Tamam. altmış dört, iki yüz dört bin, on sekiz milyon olduk. Ee, otuz dört geçeydi herhalde. Ben bir yediye gideyim. Birkaç tane daha bulabilirsem bulayım. bir beşten aynen buradan ışınlanıyoruz. Yavaştan öğrenmeye başladım şeyleri. Nereden nereye ışınlanabileceğimizi. Onun dışında bir açık arttırmaya bakacağım. Iris'e en son ne vermişler? otuz milyon vermişler. Ee, öyle sıkıntı yani. otuz milyonum yok. on sekiz milyona gece alabilirim belki. Gece dediğim sabaha doğru beş altı. Öyle bir şeyler denenebilir. Ee, bakmak lazım ya. Çok fazla uyanmıyorum. Hatta uyanmıyorum dediğim, uyumadığım için uyanamıyorum. Yani üçte dörtte uyuyorum genelde. O saatlerde teklif versem alabilme imkanım var. İhtimalim var hatta, imkan değil. Ama aklıma gelmiyor mesela o saatte. Yani ne bileyim, aklımdan çıkıyor.
Şimdi Boss Tallinn, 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 Tallinn. Boş boş gezinirken dedim bir tane şu mor tallin, tallondan keseyim dedim. Kesebilirsem dedim. Şu an kesmeye çalışıyorum bunu. Belki de boss tallinn buluruz o sırada. Öyle hadi bakalım. Hadi bakalım beş yüz bin kredimizi alalım bundan. Öyle birader. Teşekkürler. beş yüz bin kredi mis gibi eklendi. yüz elli doğru verdi. Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Ben bunları rahat kesiyor biliyor olsam full bunları keserim ya. Yani şu seviyede rahat kesiyor olabilsem zamanımın birçoğunu bunları kesmeye harcarım ya. Eğer gerçekten krediye ihtiyacınız varsa bu yaratıklardan da kesebilirsiniz. Böyle ama tabii rahat kesebiliyorsanız. Mesela hasarınız on bin falan varsa normal X bir ile hasarınız. Ben kesin derim. Çünkü iki tane kesiyorsun bir milyon. Mis gibi. Tertemiz para. Birinci konfide yenileyelim. Abi gerçekten boss tallinn bulunmuyor. İşte o yüzden ben bu görevi <laughs> çok fazla aksattım. Çünkü yok abi, gördüğünüz gibi yani kaç saattir dolanıyorum haritada. Şunu neyse kesmeyeceğim bir daha. Biraz zorluyor yani açıkçası. Neyse o zaman bugünlük, e, videomuzun sonuna gelelim artık. Bugün petimizi vesaire aldık. Şunu kessem bu kaç veriyor? Merak ettim. Bir de içinden hibrit alaşım çıkaralım. Ee, yani dediğim gibi bugün petimizi aldık. Onun dışında level atladık. on dört level olduk. Pet aldık. Ee, başka ne yaptık? Yaptık işte, geliştik. İyi uridium kastık. Girdiğimde altmış bir binim vardı. Şu an elli iki binim var. Yani dokuz bin bir fark var arada. O da çok şey değil yani artık cart curt harcamalar. on sekiz milyona ulaştı kredim. Hibrit alaşım verdi mi? Vermedi herhalde. Bilmiyorum bu kadar erken seviyede verir mi? Ama verir diye belki kestik. dörtte kaldı bu. İlerlemiyor yani. Aha. Tamam. Aradan var ya, iyi tıkladım. Tamam. Çok güzel oldu bu. beş oldu bari. Ama gerçekten bulması böyle zor. Yani tek tük bulabiliyorsunuz. Yarım saat dolan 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 bir tane bul. Sonra da ay böyle görevin deyip başka haritaya git. Yani gıcık bir görev. Cidden böyle seviyedeki oyuncular için yapılması zor bir görev. Bulucu olmadığı için yapılması zor bir görev. Yoksa kesmede sıkıntı yok. Bakın X dörtte bile çok rahat. X dörtte rahat kestik. Oba! Helalsiniz lan. Gelin. X bir ile bakalım nasıl kesiyoruz. X bir ile de kesebileceğimi düşünüyorum yani. Rahat olmasa da keseceğiz yani. Hatta rahat bile keseriz. <clears throat> Gönlüm yaralı, kalbim yaralı. O göre o şey yaratık kaç bin verdiydi ya? on yedi bin, on sekiz bin oraya. Şey kredi. Bakın mesela şu adamı gibi olsam full bunlardan keserim ya. Değil mi? Bak adam seri seri kesiyor herhalde. Lan o. Eyvallah reis, sağ olasın. Yardım etti. altı olduk. Oğlum ben var ya videoyu sonlandıracağım <laughs> zaman her zaman böyle şeyler oluyor. Mesela görevimin ihtiyacı olan şeyi buluyorum. Yaratığı buluyorum. Bak şurada kesin bir tane, hadi be. Yokmuş. Olsa güzel olurdu ama. Şöyle şuraya şöyle dönüp park edelim arabamızı. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.